Kızım bir dur. Hele başımı döndürdün.
Ya Gülcan nasıl böyle bir şey yapar ya? Aklım almıyor benim, aklım almıyor. Ben zaten bu konakta ipin ucunda yaşıyorum. Yaman'ın bu kararı hem beni hem de kızımı tam ateşin ortasına atıyor.
E, Berfin'in seni ezmesine engel olmuştur.
Ben bu konaktaki her şeyi kızım için katlanıyorum. Bizim konağa yerleşmemiz demek, Berfin'in karşısına daha büyük hedef haline gelmemiz demek. Ben böyle bir şeye müsaade etmem Gülcan. Yaman'la konuşacağım.
Gülcan. Zerhun ne yapıyor?
Hiç. Hiçbir şey yapmıyor.
Öyle mi? Neden o zaman ortalık karıştı yine?
Yaman Bey onu ve hayat...
Konuyu zaten biliyorum, öğrendim, merak etme. Zerhun ne yapıyor, ne düşünüyor?
Şey... Konakta yaşamak istemiyorum. Yaman kendisini ve hayatı tehlikeye soktuğunu düşünüyor. Bu sebepten de Yaman Bey'le görüşecekmiş.
Demek ki sana sorduğum sorunun cevabı hiç değilmiş. Ben sana bundan sonra bir şey sorduğumda bana doğru ve net cevap vereceksin. Yoksa senin de sonun hiç olur Gülcan. Git şimdi. Gülcan! İşine bak.
Buyurun beyim.
Sağ ol kızım.
İyi akşamlar.
Hoş geldin abi.
İyi akşamlar.
Hatice, Zerhun ve Hayat'ın odası hazır mı?
Sana sordum Hatice.
Zerhun Hanım kendileri geçmek istemedi.
Sen tehdit mi ettin kadını?
Ne münasebet canım? Ne tehdit edeceğim ben o acizi?
Hatice, odayı hemen hazırlayın. Hatice dedim.
Hazırlayın kızım.
Eğer ki o kadınla kızı konağa yerleşirse Baran'a, Zerhun'la hayatı söylerim.
İstediğini yap. Böylece herkes öğrenir. Sen de bütün Mardin'e rezil olursun. Evine dönecek yüzün bile olmaz.
Berfin! Bırak.
Seni de peşimize taktık Sevda.
Hiç problem değil. Ben halimden çok memnunum.
Senin annen baban nerede?
Yoklar.
Kızım, niye öyle durduk yerde zamansız sorular soruyorsun? Kusura bakma Sevda. Mekanları cennet olsun.
Amin. Ama sorun değil. Çocuk da ne zamandır yanımda merak ediyor beni.
Sevda, hayatın eşyalarını topla taşınıyorlar.
Ne oluyor Yaman amca?
Bir şey olduğu yok hayatım. Yeni odana taşınıyorsun.
Hayır. Hiçbir yere taşınmıyoruz.
Taşınıyorsunuz Zerhun.
Taşınmıyorum. Bırak kolumu.
Artık her yer sizin eviniz olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.